Sen değildin ya.
Kafa amına hepinizin amına koyayım ya.
Ya hayır ya. Ya şaka mı bu ya? Ya sevdalı biz. Oo tarıyor bir de. Oo sen kimi tarıyorsun bebeğim ya? Sen kimi tarıyorsun ya? Allah'ım. Ya oğlum ölmüyor, ölümsüz bu. Oy. Sen kim, bana ifade yapmak kim ya? Hadi bakalım babacanlar. Bir gitti. İki gitti. Üç gitti. Oy. <laughs> Oo, like atanlarımız bol olsun. Cansınız, seviliyorsunuz. Saymıyor buna kafaları ya. Ha, hayır. Of. Oha. Bu nasıl bir tarama ya? <laughs> Abi ifade yapıyor ya Allah'ım. Oy. Oy mükemmel. Oy. <laughs> Gerçekten muazzamdı arkadaşlar. Efsaneydi. Kendimi seviyorum ya var ya. Ya hayır ya of. Oyun dondu. Hadi bağla kanka, bağla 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 bağla. Heh, tamam oyun yeni yüklendi arkadaşlar. Oha donuyor donuyor donuyor. Oyuna ne oluyor? Ya hayır ya, oyun donuyor ya. <laughs> Başlayacağım şimdi ha. Sevdalı ifade yaptığın için bir daha odalara giremeyeceksin kanka, geçmiş olsun. Ya şaka mı bu ya? Ben diğerlerine sıkarken bu vuruyor ya. Ya sevdalı biz. Bu velede ayrı bir şekilde 1 vs 1 atarım da gerek yok ya, çocuğun teki. Bilerek yapıyor ya. Bilerek yapıyor ki odasına geleyim 1 vs 1 atalım falan filan. Yok yok. Yok öyle ya gülüm ya. <laughs> Oy! <laughs> Sevdalı sen nasılsın ya? Sen kime ifade çekiyorsun oğlum ya? Yersin böyle 4 vs 1 ya. Bir daha abine ifade çektiğini görmeyeceğim. Vallahi kafanı kırarım ha. <laughs> Aslında bilerek yapıyorlar arkadaşlar. Odasına girip vs atalım falan filan diye ama işte sevdiklerinden yapıyorlar ki işte. Oy oy. Kafasını uzaktan aldım. Gel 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 gel. Buz arkası bekleme yahu. Buzdan çıktığını görelim bari. Ya oho, nereden vuruyorsunuz abi ya? Yenildik falan ama sorun yok arkadaşlar. 4 vs 1'ler efsaneydi bence. Ya kuralları bozdular ya ama sağlık olsun ya, sıkıntı yok. Ellerine sağlık dedim. Sevdalı tarıyorum. 3 vuruşun 3 kafa. <laughs> Allah'ım yarabbim. What, küfür etmiş bir de ya. Ya bu çocuk bir de küfür ediyor var ya, sinir oluyorum ya. Sevdalı sevdalı sen kaşındın biraz ya.
Bir 1 vs 1 atalım bakalım arkadaşlar, bakalım bakalım. Bakalım böyle iddialı mı ya kendi kendine? <laughs> Bir dakika sürer mi arkadaşlar, ne dersiniz? Sen sevda mısın yoksa yalan dolan, püsküllü belam olur derde çalan. Vallahi sevdalı birazdan pestilini çıkaracağım, geçmiş olsun. Umarım pusmazsın, taramazsın.
First blood.
Geçmiş olsun bebeğim, ne haber? <laughs> Hadi bakalım. Tamam, bir deagle daha mı gitsem yoksa? Ha, silah özelliklerini değişmedi. Neyse sağlık olsun, sıkıntı yok. Gel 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 meydana gel. Yedim bir. Sen bunu hak etmedin mi? Sen bunu hak etmedin mi?
First blood.
Ha? Bayrak nerede bayrak? Ha? Bir sen mi ifade yapmayı biliyorsun çocuk ya? <laughs> Ne yapalım arkadaşlar yani, bunca yıldır kalp veriyoruz, gül veriyoruz ama biz de mi böyle yapalım yani ya? Tospik ne yapalım bunlara ya? Popişlerine mi vuralım, ne yapalım ya? Valla totişleri kalkmış biraz yahu. Oo tarıyor bir de. Oo sen kimi tarıyorsun bebeğim ya?
First blood.
Sen kimi tarıyorsun ya? Ama bir ifade yok mu lan böyle kışkırtıcı <laughs> bir bayrak var. Gülme ifadesi bile yıllardır kuşanmıyorum. Düşün yani. Dur, adamı kendi silahıyla vuracağım arkadaşlar. Madem çift elde 2-3 tane vuruş tek atmış falan filan ya. Bir de biz vuralım bakalım. Bak şimdi bak bak. Ya saymadı, what? Ne oluyor oğlum ya Garena? Vallahi billahi anladın sen.
First blood.
Evet. Nasılsın gülüm ya? İfade çekmek nasıl bir şey? Ha? Ha? <laughs> Siz siz olun, muazzam ustaya karışmayın oğlum. Vallahi billahi tillahi. <laughs> Özlemişim ya oyunu. Böyle haftalardır girmiyorum ya. Arada bir giriyorum, böyle bir saat falan giriyorum. O öyle güzel oluyor ya. Böyle saatlerce oynasam sarmıyor beni. Böyle bir saat falan sarıyor beni böyle. Şöyle bir tane vursam nasıl o çok güzel olur var ya. Bu tarıyor ya oho. Oğlum hani one shotçıydın lan sen? He? Çakma one shotçı. Zora düşünce tararsın zaten. Allah'ım. Ya oğlum ölmüyor, ölümsüz bu.
First blood.
Oy. <laughs> Gülüm, how are you? Ha? Sen kim, bana ifade yapmak kim ya? Evet, video hazır arkadaşlar. Muazzam ustaya ifade çeken çocuğun hazin sonu. <laughs> Hay ay, sene 2023. <laughs> Adı neydi çocuğun? Sen sevda mısın yoksa yalan dolan, püsküllü bela olur derde çalan. Gel öyle, gel gel gel. Oğlum elimde silah yok lan. Hiç göstermiyor ki, buzun arkasından çıktığı yok. Harbi ha, hile gibiyim. Yemin ediyorum bir de kafa atsın diye üstüne koşuyorum, ona da atamıyor. Oo bak vurdu.
First blood.
Bu sefer vurdu arkadaşlar. <laughs> O kadar üstüne koştum. Şükür vurdu. İfade çekemiyor. <laughs> Ay ay Allah'ım yarabbim, ifade çekemiyor garibim garibim. Ne yaptılar sana kuzum? <laughs> Sen korktun mu sen? Ha? <laughs> Zevkli böyle ha, bir şey değil mi? Harbi oğlum elimde silah yok gençler, bu ne? Yere git lan Totoş. Dost olmaya çalışıyor. Kaçacaksan niye oynuyoruz? Arama lan. Arkalamaya çalışıyor bir de Allah'ım. Garibim. Ya of, üstüne niye koşuyorum ya? <laughs> İfade yapamıyor garibim ya. Oğlum çocuğu ifadeden soğuttuk yemin ediyorum bak ha. Çocuk daha ömrü hayatında ifade yapamaz ona. <laughs> Yedim bir. Oha. Kankam ne yapıyorsun, tarıyorsun ya? Hani sen one shot oyuncusuydun? Ha? Yakıştı mı? Hani sen one shot oyuncusuydun ya? Anca tarar ve yemin ediyorum ha. Yenmek için kural bile bozuyor ya. Oğlum bu çocuk şimdi bomba atmasın. Harbi ha gençler, yakışır buna. <laughs> Ne haber bebeğim? Ne haber bebeğim? Ha? İfade yapmak yakışıyor mu ya sana? <laughs> Neyse çocuğa umarım bir ders olmuştur. Umarım bir daha bana ifade çekmez. Yoksa 1v1'de böyle hoplatırız yani anam babam. <laughs> Dur çocuğu bir lobiye çekeyim hele.
Yakup abi sağlık Yakup abi.
Oo. Eyvallah kulüm. Sevdalı ses aç sevdalı.
Abi ne?
Buyur abi.
Oğlum sen niye kuralları bozuyorsun lan odanın?
Kuralları bozmadım abi ben ya. Sadece onda ilk elde bir tane body gitti. Sıra bak.
Oğlum one shot oyuncusuyum diyorsun. Tarıyorsun sonrasında. Ne iş? Hadi onu geçtim. İfade ne oğlum ya? Ben size böyle mi öğrettim ya? Bak bende gülme ifadesi bile yok ya. Vallahi bak ha. Yıllardır kuşanmıyorum. Sevdalı bir özür hak etmedik mi ya?
Pardon.
Pardon. Pardon ne oldu? <laughs> Artist.
Güzel vurdum. Ben tam
Sevdalı seni birebir de video atacağım ha, söyleyeyim yani ha. <laughs> Razı mısın buna?
Değilim.
Ya sen mi oynadın?
Niye değilsin ha?
Ya sen değildin ya. Diğeri oynadı.
İfade çekerken iyi.
Sevdalı Reis. Neydi onun adı? Niye küfür ettin ya grupta?
Yani grupta bir de küfür ettin ya, ayıp değil mi?
3'te 3'te 3 kafa vuruş kafa amına hepinizin amına koyayım yazdım da ayıp ettin reis.
Sen mi oynadın burada? Yok sen değildin ya.
İşte demeyecektin, niye küfür ediyorsun oğlum ya? Ayıp ettin, ayıp ettin. Oğlum bu oyun gelip geçici. İstediğiniz kadar kafacı olun, istediğiniz kadar kafa oranınız yüksek olsun ama oyunda birbirinizi yenseniz bile saygıyı kaybetmeyin hiçbir zaman.
Abi sence ben çiftliği Abi sence ben çiftliği kaç elmas almışımdır?
Memo şimdi 19 elmas diyeceksin. Vallahi seni şutlayacağım buradan. Kaç elmas aldın?
Abi 100 elmasa.
Ya seni şutladım şimdiden.
Toplam 100 elmas.
Geçmiş olsun. <laughs> Gitti ben sonuna çıkarıyorum. Kalbim, ciğerim sökülüyor.
YouTube'a
YouTube'a bir selam söylemek ister misin gülüm? <laughs>
<laughs> rezil oldum, ne diyeyim.
Olsun, sağlık olsun gülüm ya. Ama hak ettin yani. Sevdalı bir mesaj vermek istiyor musun YouTube halkına?
Ne diyeyim, beğenin abone olun diyeyim.
Yo, ifade için ya. Böyle bir kamu spotu falan. İfade çekmek ayıptır, ha, günahtır, yapmayın, etmeyin, eylemeyin. <laughs> Gençler, umarım oyundaki saygıyı unutmazsınız. Onu söyleyeyim. YouTube halkına da buradan sesleniyorum arkadaşlar. Oyunu değil saygıyı kaybetmeyelim. Bak bizim birliğin, Keyfi Muazzam Birliği'nin 3 yıldır 4 yıldır aynı. Hiç değiştirmedik. Oyunu değil saygıyı kaybetmeyelim. Kimse kimseyi kırmasın yani. Bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Tek şart saygı zaten. Haberiniz olsun.
İstek kabul etmiyor.
Hadi kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Cansınız. Umarım iletmek istediğimiz mesajı iletmişizdir arkadaşlar. Seviliyorsunuz, cansınız. Like atıp abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.